Şimdi sonuçlarının ne olacağını bilmediğim bir maceraya çıkıyoruz. Orta Afrika Cumhuriyeti'nden karşı tarafa Kongo'ya doğru şu gördüğünüz ağaç kabuğundan oyulma kayıklarla geçeceğiz. Geçeceğiz de geri dönebilecek miyiz? Orada girebilecek miyiz? Bizi alacaklar mı? Hepsi muğlak. Göreceğiz. Gidiyoruz. Orta Afrika Cumhuriyeti'nden çıkışımızı vurdurduk. Arka tarafta gördüğünüz kulübenin içindeki bir polis memuru çıkışı vurdu. Yusuf, sen ne kadar ödedin geçiş için?
Kendim için 500 ödedim. Sizin için de 500 bin.
500 bin ödedin. Neyse. Aramızda bir fark var. Biz turistiz, bizden çok alıyorlar. Umarım batmayız.
Batmayacağız.
<laughs> Bay bay Orta Afrika Cumhuriyeti. Geliyoruz Kongo. Demokratik Kongo.
Bless.
Bu arada risk olmasın diye paraları da arabada bıraktık. Karşı tarafta Orta Afrika Cumhuriyeti'nde. Kayık için çok para alınca pek paramız kalmadı. Hatta dönüş paramız <laughs> yok. Hayırlısı, bakalım ne olacak. Demokratik Kongo'ya varmak üzereyiz. Yusuf diyor ki şimdi Kongo tarafında çok şaşıracaklar. Neden dedim? Çünkü beyaz adam pek burada karşıdan karşıya geçmez. Çok fazla beyaz adam görmemişlerdir. Hayırlısı. Bakalım neler olacak. Zongo'ya. Burası şehrin adı Zongo. Kongo'dayız. Demokratik Kongo. Zongo. Zongo ha Zongo. Karşısı bu sefer Orta Afrika Cumhuriyeti. Geçtik. Yusuf giriş işlemlerini yapıyor. İnşallah sorun çıkmadan Zongo'yu gezeceğiz.
Demokratik Kongo'dayız.
Dites à lui, ne filmez pas ça.
Burası Zongo. Sınırı geçtik mi? Geçtik.
Nabimi moke na bato na ya, nabimi moke.
Hiç kolay olmadı. 2-3 tane müdür odasını ziyaret ettik. Onlarla muhabbet ettik.
Sisi na ye. Mon frère.
Sınırdaki yetkili müdürlerin odalarında bir yarım saat geçirdikten sonra Yusuf çorba parasına anlaştı diyebiliriz buradaki yetkililerle. Ve girişimiz yapıldı. Hem girişimizi hem de vuruşumuzu, çıkışımızı aynı anda vurdular pasaporta. Çünkü biz burada çok fazla kalmayacağız. Demokratik Kongo'da kalıcı değiliz dedik. Bir süre sonra tekrar Orta Afrika Cumhuriyeti'ne, evimize döneceğiz. Şimdi burası ücra bir köşe Demokratik Kongo'da.
Vous devez venir quand même à temps pour vous. Vous devez venir quand même à temps.
Çok uzakta. Yani buradan karadan Kinshasa'ya gidilmiyor. 5 saat uzaklıkta bir şehir var.
On descend directement ou bien on fait. On descend directement ça.
Oraya kadar motosikletlerle gidiliyor. Oradan sonrasında da uçakla gitmek zorundasınız.
Il rentre dans autre jour.
Çünkü ondan sonrasında karayolu yok.
On va on va continuer ici. Il faut que tu puisses m'appeler à temps.
Denemeye de kalkmayın dediler bize. Biz zaten denemeyeceğiz ama <laughs> denemek isteyene diyelim buradan karadan yol yok.
Ça marche, ça marche.
Uçak zorunlu. Nehri kasmak mümkün. Tabii Ubangi Nehri. Bunun üzerinden de yolculuk yapılabilir. Demokratik Kongo'ya bu benim ikinci gelişim oldu. Daha önce 2010 yılında Uganda üzerinden giriş yapmış. Ruanda'ya da çıkış yapmıştık. Gümüş sırtlı goriller için yaptığımız safari için girmiştik. Bu ikinci giriş oldu. Zongo'da bundan 50 yıl önceye ışınlanıyorsunuz adeta. Fazla bir teknoloji yok. Pek araba görmüyorsunuz. Motosikletlerle ulaşım yapıyorlar. Yollar zaten komple toprak. Ama çevremiz komple ormanlarla çevrili. Hafiften de yağmur başladı. Böyle o ormanın yeşilliğin kokusu da gelmeye başladı. Ortam güzel yani, sıcak. Burada çok fazla beyaz adam görmedikleri için, belki de hiç görmedikleri için biraz garip bir tecrübe oluyor beni görmeleri buradakilerin.
Ici, oui, c'est 50 heures. C'est la journée. On attend.
Demokratik Kongo yolculuğumuzu başarıyla tamamladık.
Là, il sera de retour.
On travaille pas. Marcher. On va ouvrir ça. Parce qu'ici, il n'y a aucun sac de déchets.
Orta Afrika'yı Cumhuriyeti'ne ziyaretinde bir kişinin daha buradan Demokratik Kongo'ya geçmeyi denemesini izlemiştim ama o başaramamıştı.
Ça ne fait pas du bien. Entre autres, bientôt le courant va commencer à fonctionner là.
Dave Brewski var, dünyada 197 ülkeyi tamamlayan.
Cela va vous aider aussi.
O da aynı şekilde bu kayıklarla Demokratik Kongo'ya geçmeye çalışıyor ama başaramıyorlar.
Avec le courant, ça sera par mois. Par rapport à ce de chaque jour là, ça ne va pas du bien.
Biz bunu başardık. Demokratik Kongo'ya geçtik. Zongo sokaklarında gezdik. Fotoğraflar çektik. Sınır görevlileriyle tanıştık, muhabbetler yaptık. Halkla muhabbet etme şansımız oldu. Birazcık şehri tanıdık. Burada neler yapıldığını, nasıl yaşandığını gözlemledik. Konumunu, coğrafi konumunu birazcık inceledik şehrin. Ve şimdi de tekrar Orta Afrika Cumhuriyeti'ne, Bangui'ye geri dönüyoruz. Kamyonu iki tane kayığın üzerine koymuşlar. Nehrin karşısına geçiriyorlar. Orta Afrika Cumhuriyeti'ne tekrar girişimizi de yaptık. Değer miydi bunca zorluğa? Bence her şey hayatta tecrübedir. Tecrübe kadar değerli bir şey yoktur. Biz bugün bir tecrübe kazanmış olduk. Çekilen her şeye değer.